Merhaba, Balık Burcu Ay Tutulmasının Dünya ve Türkiye Cumhuriyeti'ne etkilerini sizin için yorumlayacağım. 18 Eylül saat 05.33'te Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Bu Dolunay bir ay tutulması olduğu için etkisi 6 ay geçerli olacak. Tutulma 25 derece 40 dakika Balık Burcu'nda gerçekleşirken yükselen de Başak Burcu'nu görüyoruz. Ankara'ya göre çıkartılan haritada tutulma 7. evde gerçekleşirken Balık Burcu'nda bir stelyumun yani gezegen toplaşmasının varlığı da dikkat çekiyor olacak. Neptün'le kavuşum ve Jüpiter'le kare açısı bu zamanın abartılı doğasına işaret ederken Uranüs'le uyumu değişim ve ilerlemeyi kucaklamaya hazır olduğumuzu gösteriyor bize. Tutulma Amerika kıtası, Antarktika'nın bir bölümü, Hint Okyanusu'nun batısı, Orta Doğu, Afrika, Avrupa, Atlantik Okyanusu ve Polinezya'nın doğusu, Batı Asya ve Güneybatı Rusya'dan seyredilebilecek. Türkiye'de bu gök olayına şahit olacak bölgelerin içinde yer alıyor olacak. Gece boyunca sığ bir kısmi ay tutulması göreceğiz. Tutulan ayın yakınındaki sabit ışık Satürn gezegeni olacak. Dünyanın dolunaya bakan yarısının tamamı, yani dünyanın gece olan yarısının tamamı ay tutulmasını görecek. Ay tutulmalarını çıplak gözle izlemek elbette güvenilir. Ay tutulmasını izlemek için dürbün ve teleskop gerekli değil, ancak görüntüyü iyileştirmek için kullanılabilirler. Bu tutulmada ayın sadece küçük bir kısmı dünyanın karanlık umbral bölgesine girecektir. Başka bir deyişle tutulma ilerledikçe ayın üzerinde koyu bir gölgelenme, dünyanın yarı gölgesi ve ardından da ayın bir kenarından alınan en koyu ısırıkları, yani dünyanın koyu umbral gölgesi fark edilebilecek. Parçalı tutulma 18 Eylül 2024 tarihinde eşgüdümlü evrensel zaman ile 02.12'de başlıyor ve eşgüdümlü evrensel zaman ile 2.44'te en büyük tutulma gerçekleşiyor. Ayın sadece küçük bir kısmı, yaklaşık %8'i dünyanın karanlık gölgesi tarafından tutulacak. Parçalı tutulma eşgüdümlü evrensel zaman ile 3.16'da sona ermiş olacak. Penumbral tutulma eşgüdümlü evrensel zaman ile 4.47'de sona erecek. Baştan sona tutulma 246 dakika sürecek. Ay ise dünyanın karanlık gölgesinde kısmi tutulma, yani sadece 64 dakika kalacak.
Bu tutulma 118 Saros ailesine aittir. Bu seride daha önce yine Balık burcunda 27 Ağustos 1988 ve 7 Eylül 2006 tarihlerinde kısmi tutulmalar olmuştu. Aynı serideki bir sonraki ay tutulması 29 Eylül 2042'de gerçekleşecek. Saros serisi 118 yaklaşık olarak 18 yıl 11 günde bir tekrarlanan bir tutulma döngüsüdür. Her seri Güneş, Ay ve Dünya'nın benzersiz bir konfigürasyonuyla başlar ve bu ilk tutulmanın temaları ve enerjileri seri boyunca yankılanır. Saros serisi 118 milattan sonra 24 Nisan 803'te başladı. Saros serisi 118'in temaları genellikle derin duygusal ve psikolojik değişimler, derin iç gözlem ve gizli gerçeklerin ortaya çıkması etrafında oluşuyor. Geçmişe baktığımız zaman bu tutulma benzerlerinde hep din savaşları çıkmış ve ülkeler arası dini çatışmalar, ekümenilik gibi konular ön plana çıkmışlar. Bu tutulmalar önemli sonlar ve yeni başlangıçlar getirebiliyor. Bizi eski kalıpları salıvermeye ve yeni varoluş biçimlerini kucaklamaya zorlayacaktır. Bu tutulma 1988 ve 2006 yıllarının ikinci yarısında dünya ve ülkemizde yaşanan olaylar bu tutulmanın getirecekleri hakkında da fikir sahibi olmamızı sağlayacaktır. Geçmişe baktığımız zaman bu tutulma benzerlerinde hep din savaşları çıkmış ve ülkeler arası din misyonerlik çalışmaları ön plana çıkmıştır. 1988 yılına göz attığımızda Tahran-Dubai seferini yapan İran Hava Yolları uçağı kendisini İran savaş uçağı zanneden Amerikan kruvazörü tarafından düşürüldü. Uçaktaki 290 kişiden kurtulan olmadı. Pakistan Devlet Başkanı Ziyaülhak düzenlenen sabotaj nedeniyle düşen uçakta öldürülmüş oldu. İran-Irak Savaşı'nda ateşkes ilan edildi. Türkiye ile Sovyetler Birliği arasında Sarp sınır kapısı açıldı. Amerika Birleşik Devletleri ile başkanlık seçimlerinde George Bush rakibini yenerek Amerika Birleşik Devletleri'nin 41. başkanı seçildi. Benazir Bhutto Pakistan Başbakanlığına getirildi. Böylece bir İslam ülkesinde hükümet başkanlığına gelen ilk kadın oldu. Ermenistan'da meydana gelen 6.9 şiddetindeki deprem sonunda 25 bin kişi öldü, 400 bin kişi evsiz kaldı. Londra'da New York'a giden uçak İskoçya'da düştü. Uçaktaki 259 kişi ve kasabadaki 11 kişi öldü. Sonradan olayların terörist eylemi olduğu ortaya çıktı. Senegal'de seçim sonuçlarını protesto eden halk sokağa döküldü. Bir önceki ay tutulması olan 7 Eylül 2006 tarihinde gerçekleşen tutulmaya baktığımızda bu dönemde tutulmanın dönüştürücü ve açıklayıcı doğasını yansıtan birkaç önemli küresel olay meydana geldi. Bunu görüyoruz. 2006 yılına iklim değişikliği ve çevre sorunları konusunda artan bir farkındalık damgasını vurdu. George An Invasion Truth belgeselini yayınladı ve insan faaliyetlerinin çevre üzerindeki etkisi konusunda küresel tartışmaları ateşledi. Teknoloji, endüstri, sosyal medya ve iletişimde devrim yaratan Twitter'ın Temmuz 2006'da piyasaya sürülmesi de dahil olmak üzere önemli gelişmelere sebep oldu. Ukrayna'da Rus sınırına yakın bir yerde uçak düştü ve uçaktaki 170 kişinin tamamı öldü. Ağustos 2006'da Uluslararası Astronomi Birliği gezegen sınıflandırma kriterlerini yeniden tanımlayarak Plüton'un cüce gezegen olarak yeniden sınıflandırılmasına yol açtı. Bu olay tutulmanın yeniden tanımlama ve dönüşüm temasını da yansıtıyor oldu. Tayland Kraliyet Ordusu askeri darbe ile hükümetini devirdi. Bir uçak özel bir jet ile çarpıştı. Uçak havada parçalandı ve Amazon yağmur ormanlarına düştü. 155 kişinin tamamı öldü. Çarpıştıkları jetteki 7 kişi ise yara almadan yere inebildi. İsveç Başbakanı değişti. Kuzey Kore ilk nükleer tesisini gerçekleştirdiğini iddia etti. İran eski Cumhurbaşkanı Saddam Hüseyin Irak Özel Mahkemesi tarafından asılarak idam cezasına çarptırıldı. Daha sonra da 30 Aralık'ta insanlığa karşı suçlardan asılarak idam edildi. Bağdat'ın Sadr şehrinde bir otomobille bomba konması sonucu 215 kişi öldü, 257 kişi yaralandı. Fuji ordusu darbeyle Fuji'de iktidarı ele geçirmiş oldu. Nijerya'nın ticari başkenti Lagos'ta bir petrol boru hattı patladı ve 850'den fazla kişinin öldüğü bildirildi. Yine İngiltere Başbakanı Tony Blair gelecek yıl için istifa edeceğini açıkladı.
Ve böyle bunun gibi bir pek çok ülkede liderlik ve yönetim değişimlerine işaret eden siyasi değişimler yaşandı. Bu olaylar tutulmanın gerçekleri ortaya çıkartma, değişimi tetikleme ve yerleşik normların yeniden değerlendirilmesini teşvik etmek üzerindeki etkisini vurgulamakta aslında bize bunu gösterdi. Evet, bu olayların benzerlerinin bu yılki tutulma sonrasında tekrarlanacağını göreceğiz. Balık burcu üzerinde olan tutulmalar her zaman için yetimler, yetimhaneler, hastaneler, hastalıklar, akıl hastalıkları, hapishaneler, sular, bilinçaltı ve bilinç dışı ile ilgili konular, gemiler ve bunlarla ilgili konular çok fazlasıyla gündeme getiriyor. Yine dinsel liderlerin ölümlerini, din adamları ve tıp doktorlarının saldırıya uğramasını, cezaevi isyanlarını, kaderi karada ve denizde soygunu ve yağmayı gösterebiliyor. Bu dönemlerde ülkelerin sağlık alanında olumlu reformlar yaptıklarını da görüyoruz. Üçüncü dekandaki tutulma hem karada hem denizde soygun ve yağmanın göstergesi olacaktır. Değişken burçlardan Balık burcunda yer alan tutulma çoğunlukla insanlarla ilgili salgın hastalıklara da işaret ediyor. Kuraklıklara, sel ve buna benzer etkilere de sebebiyet verebiliyor. Dünyanın hassas bölgelerinde büyük siklonlara ve tayfunlara sebebiyet verebiliyor. Yine ayrıca insanlar arasında ticari ve siyasi problemler çıkartabiliyor. Hayvanlar arasında başlayacak büyük salgın hastalıklarında habercisi olabiliyorlar. Değişken burçlarda olan güneş ve ay tutulmaları esnasında toplumlarda suç olaylarında da artış görülüyor ve bu da adalet sistemlerinde değişiklikler yapılmasına sebep oluyorlar. 7. evdeki tutulmalar ise açık düşmanlıklar, iş ortaklıklarına girmek, pazarlıklar, ortaklıklar ve her tür dava ve mahkemelerle ilişkili. Artık Balık Başak serisi tutulmalarına başlıyoruz. Bu hattaki ilk tutulma bize gelecek 2,5 yıl için bir ön gösterim olacak. Ay tutulmaları, sonlanmaları ve bir devrin bitişini de temsil ediyorlar. Normalde etki süresi bir sonraki ay tutulmasına kadardır. Ay tutulmaları genelde sosyal ve toplumsal olayları tetikler. Bizleri gerçeklerle karşı karşıya bırakırlar.
Tutulma Balık burcunda olduğu için denizler, deniz taşıtları, uyuşturucular, her türlü bağımlılık yapan maddeler, ruhsal yönü güçlü kişileri, enerji çalışmaları yapanlar, terapistler, alkol ile ilgili konular, halk sağlığı, halkın nevrozları ve psikolojisi, cezaevleri, hastaneler, ezilenler, film endüstrisi, okyanuslar, su kaynakları, büyük hayır işleri, organizasyonlar, manastırlar, toplumsal hareketler, kolektif bilinç, sosyalist hareketler, biyokimyasal maddeler, gazlar, ilaç sektörü, gaz kaçakları, siyasi iktidarsızlık, ekonomik buhran, büyük dolandırıcılık şebekeleri bu tutulmanın konularını oluşturacak dünya genelinde. Doğal olmayan depremler dünyayı sarsacak. Yine doğal olmayan yöntemler kullanılarak iklimin değişimi ne neden olmak dünyanın başını ciddi belaya sokacak. Bunun yanında sel felaketleri, aşırı yağışlar, deniz kazaları, ihanetler, huzursuzluklar, savaş beklentileri, sıradan insanlar arasında çok sayıda ölümlü terör eylemlerini de bu dönemde görmek mümkün. Dünya yeni savaş ve oluşumların sınırında geziniyor. Tutulmanın dünyada çeşitli savaşları körükleyebileceğini unutmayalım. Her an her şey bahane edilerek savaş çıkartılabilir. Özellikle Mars'ın retro yapacağı Aralık ayında Rusya yine iş başında olacak, başrol oyuncusu olacak ve yeni bir film ortaya çıkaracak. Bakalım neler olacak. Balık burcunda olan ve Neptün ile bağlantılı tutulmalarda sosyal hareketlenmeler ya da geniş alana yayılabilen sosyal huzursuzluklar gündeme geliyor ki bu tutulmada Satürn de Balık burcunda ve alınmayan derslerin hesabını sormayı bekliyor durumda. Dünya genelinde yaşanan resesyon ülke yönetimlerinde değişikliklere yol açacaktır. Pek çok firmanın iflası, bankaların zora girmesi, borsalarda kesici uygulamak gibi yöntemler olacak. Pek çok grev ve yürüyüş göreceğiz. Sıradan halkın açlık sınırına gelmesi, halkın ayaklanmasına ve hükümetlerin devrilmesine neden olacak. İç karışıklıklara yol açacaktır. Pek çok ülkede de yönetim değişikliği göreceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'ne etkilerine bakacak olursak bu tutulmanın özelliği ülkemizden izlenebilecek olması ve bu nedenle de ülkemizin direkt etki alması olacak. Balık burcunda olan ve Neptün ile bağlantılı Tutulmalarda sosyal hareketlenmeler ya da geniş alana yayılabilen sosyal huzursuzluklar gündeme geliyor ki bu tutulmada Satürn'de Balık burcunda ve alınmayan derslerin hesabını maalesef ülkemize de sormak için bekliyor. 1988 ve 2006 yıllarında kısaca bir göz attığımızda Türkiye Birleşmiş Milletler'in insanlık dışı muamele ve işkenceye karşı uluslararası sözleşmesini imzaladığını görüyoruz. Başbakan Turgut Özal'a Anavatan Partisi'nin olağan genel kongresinde Kartal Demirağ tarafından bir suikast düzenlendiğini görüyoruz. Trabzon'da meydana gelen bir heyelanda 64 kişi hayatını kaybetti. Eski Türk lirası banknot ve madeni paraları tedavülden kalktı. Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi'nin konvoyuna bombalı saldırı yapıldı. Büyükelçi yara almadan bu saldırıdan kurtuldu. Doğan Yayın Holding TMSF'nin satışa çıkarttığı Cem Uzan'a ait 6 televizyon kanalını satın aldı. Avrupa ve Türkiye'de ilk kuş gribi vakasının ölümcül vakası gerçekleşti. Avukat Alparslan Arslan tarafından Danıştay binasına silahlı saldırı düzenlendi. Danıştay üyesi Hakim Yücel Özbilgin hayatını kaybetti. 4 hakim yaralandı. Eski Başbakan Bülent Ecevit 171 gün komada kaldıktan sonra GATA'da hayatını kaybetti. Ülkemiz açısından baktığımızda Balık, Başak serisi tutulmalar maalesef bize yaramıyor. Ülkemiz haritasının 10. evinde gerçekleşen bu tutulma hükümet, başkan, diktatör, ülkenin kredi değerlendirilmesi, ülkenin ünlü, vali, belediye başkanı, seçkin kişiler, ünlüler, iş ve idare, iktidardaki siyasi parti, yabancı ülkelerde yapılan milli ticaret ve mali ilişkiler konularında zorlanacağımızı gösteriyor. Siyasi açıdan bakacak olursak da yöneticilerde gözden düşme ve popülerlik kaybı getirebileceğini, devlet adamları arasında bazı ölümler yaşanacağını, yaşanan hukuksuzluklar sonucu otoritenin gücünün zayıflayacağını söylemek mümkün. Askeri açıdan bakacak olursak hem ülke içinde hem de ülke dışında açık düşmanlıklar söz konusu. Askeri alanda hareketlenmeler, silahlı saldırılar, bombalı eylemler dikkat çekmekte. Güvenlik sorunu ve topraklarımızla ilgili konularla fazlaca uğraşacağımız Suriye'de yürütülen bu harekatın daha da uzayacağını, bu konuda başka ülkelerin de olaya dahil olacağını ve daha önce yaşanan bu Arap Baharı benzeri bir Türk Baharı yaşanması için çalışmalar başlatacaklarını söylemek mümkün.
Yine uzak ülkelerle olan ilişkilerimizde daha dikkatli olmalıyız. Bazı konularda arkadan iş çevrilmesi, yüzümüze başka arkamızdan başka konuşulması, ülkemizi aldatmaya yönelik planlar ve tuzaklar söz konusu. Ülke yönetiminde olanların bu konuda dönen oyunların farkına varması ve önlem alması gerekli. Aksi takdirde ülkemizi bir savaşın içinde bulabiliriz. Uluslararası mahkemelerle ilgili olarak da ülkemizi zor duruma düşürecek gelişmeler söz konusu olacaktır. Ekonomik açıdan bakacak olursak yaşanan küresel ekonomik krizden biz de nasibimizi alacağız. Dış borçlanma maliyetinin artması, dövizde yükselme, dış ticarette zorlanma, bütün bunlara bağlı olarak da ekonomik krize doğru gitmemiz, pek çok firmanın iflasını görmemiz mümkün. Ülkemiz haritasının 5. evinde Merkür'ümüzün üzerinden bir Venüs geçişi, yöneticilerin ağızlarından çıkan her söze dikkat etmeleri gerektiğini, aksi takdirde borsa ve diğer alanlarda spekülasyonların kaçınılmaz olacağının göstergesi. Borsada ve ekonomide istikrar isteniyorsa eğer ağzımıza her geleni söylememeli, düşünüp konuşmalıyız diyorum. Sosyal açıdan bakacak olursak da her türlü kazaya açık bir dönemdeyiz. Özellikle kara ve deniz yollarında büyük ölümlü kazalar duyacağız. Memur ve işçiler açısından işten çıkarılmalar devam edecek gibi görünüyor. Bunun sonucunda da ortaya çıkan boşluğu doldurmak için de çok sayıda yeni işe alım olacaktır. Kimyasal su ve yiyeceklerden zehirlenmelerin yine gündemde olacağını görüyoruz. Hatta kimyasal bir saldırıya maruz kalabiliriz. Bu dönemde genç nüfusla ilgili vurgu çok fazla var. Üniversitelerin açılmasıyla beraber bu alanda fazlaca haber duyacağız. Öğrencilerin birbirlerinin görüşlerine tahammülsüzlükleri elim olaylara sebebiyet verecektir. Bu dönemde içki ve uyuşturucu madde kullanımıyla ilgili de yeni düzenlemeler yapılması mümkün gözüküyor. Halk üzerinde baskı kurarak ülkeyi yönetme politikası devam edecek gibi. Bunun sonucu da halk ayaklanmaları da görebiliriz. Yine kadınlar ve LGBTİ bireylerle ilgili öldürülme haberlerini basında bolca duyacağız. Çok ünlü bir sanatçımızın ve yine önemli bir siyasetçimizin ölüm haberini alabiliriz. Bunun yanında sürpriz istifalar çok konuşulacak konulardan bazıları olacak. Basın eskisi gibi yanıltıcı haberler yayınlamaya devam edecek.
Peki biz ne yapacağız? Kadersel ve çok ağır bedeller ödemek zorunda kalacağımız uzun ve olumsuz etkili bir tutulma serisine başladığımızı unutmayalım. Yukarıda ne varsa aşağıda o oluyor. Farkındalığı düşük, öğretilmiş değerlere sorgulamadan inanan toplumların bunlardan kaçışı yok. Hepimizin bir bütün olduğunu unuttuğumuzda bölünmeye, ayrışmaya devam ettiğimizde sonuçların ne kadar kötü olabileceğini hep birlikte öğrenmek zorunda kalacağımız bir döneme giriyoruz. Ahimsa yasasını her zaman hatırlayın. Ahimsa bize asla zarar vermeyeceksin diyor. Birbirimizi dışlamaya, çıkarımız için her şeyi yapmaya ve ahimsa yasasını çiğnemeye devam edersek Tanrı'nın tokadını yemeye hazır olmalıyız. Öncelikle sağduyulu olmak zorundayız. Provokasyonlara kapılmamalı ve sakinliğimizi korumalıyız. Toplumsal birlik ve beraberliğimizin önemli olacağı bir dönemdeyiz. Bombalı eylemler tehlikesi görüldüğü için kalabalık yerlerden uzak durmak önemli. Şüpheli bir durumda karşılaştığımızda da yetkililere haber vermeliyiz. Bu tutulmada haberci rüyalar görmemiz, şifa çalışmalarından şifa bulmamız mümkün gözüküyor. Rüyalarınızı yazarsanız daha sonradan bunlar gerçekleştiğinde verilen haberlerin anlamlarını daha kolay çözmeye başlarsınız. Ülkemiz ve dünya için bol bol dua etmek faydalı olacaktır. Çocuklarımıza lütfen dikkat edelim. Özellikle üfürükçülerden vesaire uzak duralım. Evet, videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni, yorum ve paylaşım yaparak beni destekleyebilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir, bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum ve dünyaya barış diliyorum. Hoşça kalın.